Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte bisiklet yarışının, yani e, bisikletle parkurun şeyin, yani işte bu oyunun biliyorsunuz artık bir World birini çekmiştim. Bugün de World ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir oyunun sesini kısacağım. Nereden kısılıyor lan bunun sesi? Burada mı? Hı. Tamam. Tamam. Şimdi buradan reset diyelim. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Ben bu World'lerin bu World'lerin altısına kadar geldim ve altısındayım şu anda. Ama ben altısını geçmedim. Ama eğer ama eğer kanala böyle bakın. Biz World birini çekmiştik. Sonra World ikisindeyiz şu an, yani şu anda World ikisini çekiyoruz. World üçünü, World dördünü, World beşini, World altısını ve diğer World'leri de çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ya da izlemeniz yeterli yani. Bana izlenme kazandırın, bana yeter. Zaten e, dün gelen katil kim videoma zaten gelmedi yani bir şey. Yani izlenme gelmedi yani on altı falan geldi herhalde. Evet. Yani on altı geldi. Bu arada yeni güncelleme de gelmiş arkadaşlar. Bakın yukarıda bir şey var. Önceki videoda yoktu bu. Arkadaşlar biz bu arada başladık. Yani başladık bu arada biz. Ama düşüp duruyorum ben burada ya. Neyse dur geçeriz. Dur geçeriz biz buraya geçeriz. Ya. <laughs> Yapma ya. Arkadaşlar dünkü video geç kaldığım için, yani on beş otuzda geç kaldığım için ilk gösterimde gelmedi. Bu video da zaten ilk gösterimde gelmeyecek. Yani ilk gösterim yapmayacağım bu videoyu da. Niye yapmayacağım? Çünkü ilk gösterim yapmayacağım arkadaşlar. Bazı videolarımda belki ben ilk gösterim yaparım. Mesela böyle önemli videolarımda, çok istenen videolarımda ilk gösterim yaparım. Sonra diyeceksiniz işte heyecan, oğlum biz onları çok istiyorsan heyecan yaratıyorsun. Arkadaşlar bu arada topluluğa bir şeyler paylaştım. Yani toplulukta şeyler var. Yani birazcık anket yaptım. O anketlere de bakabilirsiniz. Yani o anketleri şimdi bu videoyu izleyin. Bu videoyu şu an kapatmadan gitmeyin, tamam mı? Bu videoyu kapatmayın bakın. Bu videoyu kapatmayın. Bu video bitsin, sonra koşun gidin o anketleri yayınlayın, tamam mı arkadaşlar? Sizden bunu istiyorum şu an. Ya oğlum şuraya da atlayamıyoruz ya. Şuraya geçtik. Burası kolay ya. Burası birazcık kolay bana göre. Kolay burası. Arkadaşlar şu an lan yanında süre vardı. Arkadaşlar şu an şu, bakın üstte süre var, görüyorsunuz değil mi? Ben şu an kaç dakikada bu parkuru bitiririm, yorumlara yazın şimdi bakalım. Ben bu parkuru kaç dakikada bitiririm?
Biraz zor gibi. <laughs> Vallahi bu parkuru bitirirsem arkadaşlar bu parkuru bitireyim. Sizlere World altıda World altıyı da göstermeye çalışacağım. World altıyı değil de World üçü. Evet, World üçü göstereceğim. Yani bu videodan sonra World üçü çekeceğiz yani. Değil mi yani? Bu videodan sonra World üçü ya. Ya hocam. Bir dakika ya. Bekle, ben buldum bunun taktiğini. Ben buldum bak. Bakın. Ya frenleyemiyor ki. Bunda fren yok. Ben bu Fortnite yedi yüz yetmiş yedi şimdi ben ne yapayım ya? Fortnite yedi yüz yetmiş yediyi ne yapayım ben şimdi ya? He he. Git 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 git. Geçtik, tamam. Geçtik. Tamam. Buradan gidiyormuşuz, öyle diyorlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada video şu an o saat on bir oldu yani. Saat şu an on birde videoyu çekiyorum ben. Ve kanala ne zaman gelecek onu da bilmiyorum. on ikide mi, birde mi? Ama ilk gösterim yapmayacağım arkadaşlar videoyu. Yani kanala bu video ilk gösterim olarak gelmeyecek yani. O biraz yalan gibi yani. Yani ne güzel ya, ne güzel şeydi. Çok güzel gelmiştim oraya kadar ama öldüm. Arkadaşlar bu videoya da o World bir, ben niye hep düşüyorum? Düşüyorum. Arkadaşlar o videoya da World birdeki gibi bir beklenme şeyi istiyorum. Yani izlenme yani ne beklenmesi. Ben parkura odaklanacağım diye konuşamıyorum. Or- <laughs> Oraları siz çaktırmayın, tamam mı? Arkadaşlar World birdeki izlenmeleri, görüntülenmeleri buraya, bu videoyu da bekliyorum, tamam mı yani? Lütfen. Yani yüz hatır yani yanılmıyorsam yüz yetmiş mi yok yüz altmış dokuz mu yüz yetmiş yani yüz yetmişe çıkmıştık yani o videoda izlenmelerimiz. Abone olmamışsınız ama yani benim amacım zaten kanalda like abone kazanmak değil ki, sizi eğlendirmek yani. Like abone kazanmak değil benim amacım. Arkadaşlar bu arada Efe'nin de kanalını takip edin. Efecan yani açıklamalara bırakırım büyük ihtimalle onun kanalını. Oradan bakarsınız. Yani Efecan'ın da Efe'nin de kanalını bırak kanallara yani açıklamaya bırakırım. Oradan bakarsınız. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki siz sen neden şurada geniş yol varken niye böyle dar yollardan geçiyorsun diyorsun diyeceksin. Ben de böyle bir delikanlıyım hocam. Kanlarımda deli kan akıyor demek ki. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada ben bu parkurda bir tane yer var. Bir tane yer var var ya. Orayı geçeceğim diye. Orayı... Ya hocam iki dakika sesimi duymayacaksınız hocam. Taş gibi, taş gibi. Ben git, ben anladım hocam bunu. Ben bunu anladım. Bunun derdi bizi düşürmek. Arkadaşlar ben bir buraya geçeyim geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan sizlerle beraberim. Geçtim. Görmüş olduğunuz gibi şu dar yollardan geçtim. Şimdi bu topçukları geçeceğiz. Ağır çekim yapıyor bak yine ya. Bak bak görüyorsunuz değil mi? Ar ar ya bak şimdi top bir gelecek. Bize bir çaplakacak şuradan var ya. Yemin ederim arkadaşlar her World bu arada bir, birbirinden biraz daha zor oluyor yalnız. Bunu bilin tamam mı? Geç geç geç. Ya geç işte geç. Ağır çekim yapmayın deli. Şuraya bak, ağır çekime bak ya. Ağır çekim yapıyor adam bize. <laughs> Bak. Senin derdin ne? Derdin ne yani? Bisiklet yağın mı yok senin? Zincirin mi bozuk? Niye ağır çekim yapıyorsun sen? Ha şöyle. Ha? Ak. Allah'ım ya. Videoda değilken iki dakikada ağır çekim yapmıyor. Telefonda ağır çekim yapıyor bize şerefsiz. Bilgisayar... Hii. Hocam. Ben konuşmadan burayı geçebiliyorum bakın. Şimdi konuşmuyorum. Oğlum ben videoyu konuşmadan mı devam etsem lan? Anam. O neydi lan? Neyse. Hop. Hop. Ben burayı da geçeyim. Ben burayı da bir geçeyim. Vallahi Efe, Efe haklı ya. Yemin ederim Efe haklı. Telefondan oyna diyor. Sen bilgisayardan oynuyorsun diyor. Sen bir telefondan oyna gör gününü diyor. Harbiden haklı çocuk yemin ederim. Baksana ya. Bilgisayarda basım geçi basıyorum geçiyorum ben buraları. Telefonda nerede?
Arkadaşlar Efe'nin de Efe'nin de şeyini e, Efe'nin Roblox hesabına istek atabilirsiniz. Yani onun da şeyi var. Roblox'u var. Beraber oyun oynuyoruz bazen. Bazen de beni tek bırakıyor gidiyor. Allah'ım ya. Yazdım ona diyecektim video mu çekeceğim. Hocam burada bir rüzgar çıktı var ya. <coughs> Yazacaktım World ikiyi çekeceğim geleceğim mi diye ama büyük ihtimalle gelmezdi o videoya. Bu videoya gelmezdi yani. Niye gelmesin? Adam geçemiyor, nasıl gelsin ya? Biz onu bek yemin ederim onunla oynadığım videolarda burada linçlemiyorum ya. Bak şimdi Efe linçliyorsun sanacaksın. Ama linçlemiyorum bakın. Onunla oynadığım bu oyunu onunla oynuyorum ya. Nasıl düşüyor biliyor musun? Sanki sürücü eğitimindeki öğretmenim ya. Bisiklet eğitimi veriyoruz. Ben bir buraya geçeyim geliyorum arkadaşlar. Ama video dur- durdurulmayacak. Az bir ses olsun ya. Öyle götüreceğim. He? Az bir şey ses geldi ya, bak nasıl canlandım görüyor musun değil mi? Lan lan. Hocam niye uğraşacağım? Buradan atlarım geçerim ya. Abi dikkat, yavaş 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 yavaş. Hadi be Seyfer ya, halledeceksin sen bunu. Arkadaşlar ismini neden Seyfer koydun diye sormayın. Anlayanlar anlar artık yani, ne bileyim. Enek koysam daha mı iyiydi? Enek'i de sormayın, onu hiç söylemeyeceğim. <laughs> Enik ne ya? İnek. <laughs> Enik. Tövbe yarabbim, ben ne diyorum? Mesaj geldi. O mesajları da şimdi bir dövereyim. Bir döverim, bir döverim, bir döverim, bir döverim. Bir döverim, bir döverim, bir döverim, bir döverim. Buraymış lan. Hocam. Efe'ye yazıklar olsun. Beni burada tek bıraktı bu parkurla bak. Bak. Wii. Allah Allah. Beni burada tek bıraktı bu parkurla. Lanet olası. Bilgisayarda da bir mobizen yok ki orada video çekek. Hocam.
Anladım hocam. Sen kaşınıyorsun. Şimdi göreceksin. Hocam kaşınıyorum ben ya. Gel beni kaşı yani. Kaşınıyorum yani. <laughs> Ben kaşınıyorum yani. Ben kaşınmadan duramıyorum hocam. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Kaşınıyorum ben. Arkadaşlar. Ben az bir şey daha ses vereyim şuna herhalde. Öyle gelecek. Heh, tamam. Tamam. Sakin ol. Sakin. Sakin. Sakin, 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 sakin. Okey. Geçtim. Hocam ana Efe sen burada olsaydın burada kesin ölürdün he. <laughs> Ya ne diyoruz oğlum çocuğa, yemin ederim çocuk ağlayacak şimdi ekran başında. O, bu videoyu izliyor mu onu da bilmiyorum he. Yani bu videoyu izliyor mu bilmiyorum. Şuraya bak, zıplama tuşuna basamıyorum ya. Şu duvarlar var ya, ah o duvarlar. Karşımda siyah duvarlar dururken, dururken, ay ay. Karşımda siyah duvarlar dururken, dururken, ah ah Efe. Hocam ben şimdi videodayım, bir şey diyeceğim ama yani olmayacak ya. Olumsuz da evet. Allah'ım ya, on sekiz yaş altı izlemesin. Allah'ım ya. Olumsuz ögeler içermektedir. Şuraya bak. Hocam. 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 Hocam sıfır verin hocam. Şuraya bak, ağır çekim yapıyor ya. Yapma. Ölüyorum zaten, öldürme beni. Şuraya da geç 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 geç. Arkadaşlar ağır çekim oldu yine bakın. Ben buraya da geçeyim bir. Geç. Sakin ol lan. Ya. Arkadaşlar şu anda burada ne yapıyorum ben? Burayı geçiyorum. Geçebiliyor muyum? Orasını bilmiyorum. Aha son, burası da son arkadaşlar. Geçtim tamam. O kadar da değil yani. Evet geri geldim. Bir dakika. Tamam.
Arkadaşlar Efe'nin kanalını şeye koyacağım, açıklamaları koyacağım. Onu da takip edin. Onlar da, onunla da beraber oyun oynuyoruz. O ben bazen onun videolarına gidiyorum. O benim videolarıma geliyor. Yani eğleniyoruz yani hocam, ikisi kuzen. Aha, aha çok güzel. Bozma işte bunu. Senin derdin ne çocuğum, sen bunu bozuyorsun yani. Oha arkadaşlar, e, videonun dakikası on beş, oyundaki dakika da on beş. Demek ki doğruymuş yani. Ama bak ölünce bunun dakika gidiyor yani. Bununki saniyesi gibi geçiyor. Bizimki saniye. Dur bir saniye. <laughs> Mert Diya'dan çaldım bunu, çaktırmayın. Hepiniz, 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 hepiniz. Arkadaşlar Efe, Efe'den çaldım bunu da. Hep video, bir tane videosunda şey diyordu. Hepiniz, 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 hepiniz falan öyle diyordu. Daha hala arkadaşlar Efe'yle de bir oyun oynadık. Onun da videosu gelecek. Ne oynamıştık? Katil kim oynamıştık. Evet. Katil kim? Lan oğlum kan. Katil kim oynamıştık? Onun da videosu gelecek. Efe'nin kanalına. Yani Efe'nin kanalında, yani Efe'nin videosunda oynamıştık katil kimi. Benim benim videomda da oynadık. Yani değişen bir şey yok. Bir şu, bir şu oyunu oynayamadık ya Efe'yle. Yemin ederim bir şu oyunu oynayamadık. Oğlum bu kamera kafayı mı yiyor? Yemin ederim baksana kameraya. Bisikleti oraya atlatmıyorum. Bisiklet gidiyor kendinden atlıyor ya. Aha geldik zurnanın zort dediği yere arkadaşlar. Harbiden zort diyor yani burada. Bakın. Ben ben eskiden bak şimdi burası bana bebek oyuncağı gibi. Bebek oyuncağı gibi geliyor ama eskiden ben bur burada yüzünden var ya, her düştüğüm bir telefona bir yumruk atıyordum. Yani telefonu kıracaktım yani. Ağladım yani, abartmıyorum, ağladım yani. Hadi biraz daha abartayım, kendimi yırttım. <laughs> Şaka şaka. Ama yani gerçekten çok zor yani burası. Hani on sekiz yaş üstü gelmesin buraya. Kafayı yer. Ben on sekiz yaş altı değil mi? Vay. Yani geçeceksin işte oğlum böyle. Ne bekliyorsun? Ben bir geçeyim geliyorum. Video devam ediyor. Lan.
Arkadaşlar bu da videoları durdum durdum mu kamera arkasında ne oluyor? O. Geçtim. Yani bu bilerek olmadı arkadaşlar. Ya yine düştük. Böyle bir şey var mı ya? Şimdiye kadar bitmesi lazımdı bu parkurun ya. Allah Allah. İki saat bitmiyor. Yemin ederim şimdiye kadar bitmesi lazımdı bu parkurun. Allah Allah. Aldık başımıza belayı ya. Video uğruna arkadaşlar. Video uğruna uzatacağım uzatabildiğim kadar bu videoyu ya. Ama yirmi dört dakika olmasın istiyorum ben ya. yirmi dört dakikada video çok çok şey yani yükleniyor kanala. Ben konuşmadan geçeyim arkadaşlar. Sanki siz videoda değilmişim gibi. Çaktırmayın yani, tamam mı? Of ya. Şimdi video olacaktı burada. <laughs> Şaka yapıyorum. Lan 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 lan. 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 Lan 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 lan. Tamam. Kafa o arabama bin. Kafa o. Kafa o arabama bin. İki. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim ben. Buraya geçmeyeceğim ama. Geldim. Hiçbir şey yapmadım. Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye. Dur bir saniye.
Arkadaşlar Efe'nin kanalına kanaldan ulaşabilirsiniz eğer bulamazsınız. Yani bu videonun açıklamasında Efe'nin kanalı var arkadaşlar yani. Ya. Lan, lan, hayır ya. Hayır. Hadi. Yes. Oh. Paçayı zor kurtardık. Hızlan lan hızlan. Hop. Dikkat. Kafayı yemelik oyun ya. Yemin ederim kafayı yemelik bir oyun bu. Ama geçeceğiz arkadaşlar. Yani her şeyin bir sonu olduğu gibi elbet bu parkurun da bir sonu var. Ve yenilmelerin de bir sonu var. Ve şu an yüzde yetmiş dörtteyim arkadaşlar. yüzde yüzde parkurun sonu oluyor. Bildiğiniz gibi. Bir dakika kaldı ve ben yirmi dört dakikaya yetişemedim galiba bu video. Yani yirmi dört dakikayı da geçti yani. yirmi dört dakikayı da geçti. Allah ben videonun süresine Mobizen'den bakmayacağım. Şu yukarıdan bakacağım. Yemin ederim. Aynı çünkü. Lan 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 oğlum. Bak yirmi üç dakikadayım. yirmi üçüncü dakikadayım hala ama bak. Bazen Mobizen'den bak oğlum, orası yalanmış lan. Ya bakın. Bakın bakın bakın. Bak kameraya bak ya. Kamera bozuk. Kafa o ikincisi baba o. Kafa o yirmi dört dakika oldu arkadaşlar video. Hop. Hop. Hop hop hop. Evimin direği dedikleri bu mu lan?
Arkadaşlar videolarımı kesinlikle izleyin, tamam mı? Çok komik. Evimin direği. Gözümün bebeği. <laughs> Ömrümün yiyen lazer. <laughs> Ben bu kamerayı şimdi bir döverim. Bir döverim var ya. Sonra size video çekemem ama. <laughs> Ya bakın, bakın, bak bak dur, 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 dur. Efe, hayır, hayır Efe, hayır. Ben niye orada Efe dedim? Hiç anlamadım. Yani Efe yok videoda. Yine tek bir bisiklet yarışı çekiyorum. Yani tek bir bisiklet yarışı. Arkadaşlar gidiyorum şu an. Dak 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 dak. Aa, lan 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 oğlum bir dur lan, bir dur lan. Hadi aksiyon yapak, şuradan gidelim. Aksiyon bana ban ben aksiyon aksiyon yaparsam var ya, kanalı satacağım gideceğim yemin. Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada şu an top bu video yayınlanmadan şu an toplulukta güzel bir resim anketi var. O resim anketine bakın. Çok güzel. Yani ben yaptım. Başka kim yapabilirdi? Çok güzel bir resim anketi yaptık yani topluluğa. Yani hemen yani koşun bakın yani oraya yani. Ve doğru olanı bulun. Zaten kanalımı ilk videomdan izleyenler bilir. O ilk sezondan yani. İlk sezondan izleyenler bilir. İlk sezonun ilk videosundan izleyenler bilir yani. Şunu al. Arkadaşlar iki dakika ben bir yere gidip geleceğim. iki dakika ama bir dakika bile değil. Evet arkadaşlar, videomuz kaldığı yerden devam ediyor. iki dakika gidip gelmişim ben. Üstteki süreden anladım. Ya oğlum bak karaktere bak. Ama oğlum adam büyüktür şimdi diyecektim, karaktere bak, girdiği World'e bak. Ama yani adam World biri tamamlamış, World iki geçiyor yani. Ne var bunda? Yani bu suç mu? Yani adamlar World üçe geçebilmek için World iki oynuyor. Ama o sırada ben World altıya geçmişimdir. Omega iki Pro. Benim bu düşmelerim bitmeyecek değil mi ya? Ömrümü yedi, yemin ederim ömrümü yedi ya. Oyundan soğuttu beni. Oyundan soğuttu beni.
Düşmelerim bitmiyor değil mi benim? Bak bitmeyecek yani. Bu video da bitmez. O düşmelerim de bitmez. Neredeyse yarım saat oldu video. Yarım saat arkadaşlar. Bu parkuru yarım saattir geçememek ne demek? Sizin haberiniz var mı? Ama bitti yani. Bitirişi görüyoruz yani. Onun ne oldu az önce? Yani bitti yani. Bitirişi gördük. Bitirişe doğru şu an yoldayım ve artık bundan sonrası bitiriş arkadaşlar. Bitti. Bitti arkadaşlar. Bitti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. World üçü geçmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olun, like atın. Efe'nin de kanalına abone olun. Benim de kanalıma abone olun. Yani benim kanalımda da video oluyor. Onun kanalında da video oluyor yani. Benim kanalımda her gün oluyor. Onun kanalında da her gün oluyor. Ama arkadaşlar benim için ab- kanala abone olup like atmanız önemli değil. Benim için yani videolarımı izlemeniz yeterli. Hoşçakalın, bay bay. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Bay bay.